İngilizler İkinci Dünya Savaşı'nda filleri kullanıyorlar. Fil. Yani Ebrehe'nin ordusu gibi. Müslümanlara karşı. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbinin fil sahiplerine neler yaptığını görmedin mi? Onların tasarladık planlarını boşa çıkarmadı mı? Fil sahipleri şu an işte İngiliz derin devletinin sembolü olan fil. Bak Rabbin fil sahiplerine neler yaptığını görmedin mi? İngiliz derin devletinin sembollerindendir fil. Geniş çaplı Müslümanlara karşı fil kullanıldı. Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda hatta Laos ve Siyam'da hakimiyeti olduğu için İngilizlerin orada bayraklarına fil sembolü koydular. Yani İngiliz derin devletinin damgası olarak. Rabbin fil sahiplerine neler yaptığını görmedin mi? Onların tasarladıkları planlarını boşa çıkarmadı mı? Yani İngiliz derin devletinin planlarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Ebabil şu an melekler ve cinler olarak düşünebiliriz. Onlara pişirilip sertleştirilmiş balçık taşlar atıyorlardı. Sonunda onları yenik ekin yaprağı gibi kıldı. Yani ekin yaprağı gibi kuruyup gittiler, yok oldular. Bu İkinci Dünya Harbi'nde İngilizlerin kullandığı film resimler var mı sizde?
Var.
Göreyim.
Evet. Bu dediğiniz gibi Laos bayrağı. Bu da Siyam bayrağı.
O piramit falan hepsinin özel anlamları var. Çok katlı piramidin.
İngiliz derin devleti o sembolleri geniş çapta kullanır. Mesnevi'de de geçer fil. Fil sembolü anlatılır. Filin karanlıkta hareket ettiği ama insanların fili fark edemediği bir ahıra getiriyorlar fili. Filin kulağına biri dokunuyor, biri bacağına dokunuyor, biri, ama hiçbiri anlayamıyorlar fili. Biri diyor ki masa diyor, biri diyor ki işte başka bir şey, biri başka bir şey, biri başka bir şey. Ama halk anlayamıyor fili. Yani nasıl İngilizlerin devletini anlayamıyorlar? Değil mi? İçeri girdiği halde, yani küçük küçük parçalarını gördükleri için fark edemiyorlar. Orada temsillerle anlatmış. Ama anlayanın anlayacağı şekilde. Ama İngilizlerin devleti bu tarza bunu yorumluyor. Yani biz fil gibiyiz diyor ama fark edemezsiniz bizi. Ayrı ayrı yerlerde olduğumuz halde kimi masa zanneder, kimi sandalye zanneder, kimi bilmem başka şey zanneder ama bizi göremezsiniz. Bu mantığı işliyorlar.